Taşınabilirlik ve popülerleşme. 19. yüzyılın sonlarına doğru fotoğraf makineleri taşınabilir hale geldi. 1888'de George Eastman, Kodak markasıyla ilk rulo film kullanan taşınabilir fotoğraf makinesini piyasaya sürdü. Bu gelişme, fotoğrafçılığı sadece profesyonellerin değil, sıradan insanların da erişebileceği bir sanat ve hobi haline getirdi. Renkli fotoğrafçılığın temelleri ise 20. yüzyılın başlarında atıldı, özellikle 1907'de Autochrome yöntemi ile ilk başarılı renkli fotoğraflar elde edildi. Dijital Devrim. 1970'lerden itibaren elektronik ve bilgisayar teknolojilerinin gelişimi, fotoğraf makinesinde bir devrime yol açtı. 1980'lerin sonunda dijital sensörler geliştirilerek film kullanımını büyük ölçüde ortadan kaldırdı. Dijital fotoğraf makineleri, görüntüyü anında kaydetme, işleme ve paylaşma imkanı sundu. Günümüzde akıllı telefon kameraları ve profesyonel dijital SLR makineleri sayesinde fotoğrafçılık, hem bilimsel araştırmalar hem de günlük yaşam için vazgeçilmez bir araç haline geldi. Fotoğraf makinesinin tarihi, insanlığın görsel hafızaya verdiği önemin ve teknolojik gelişmelerin birleşimidir. Kamera obscura'dan dijital sensöre uzanan bu süreç, bilim, sanat ve iletişim alanlarında devrim niteliğinde değişiklikler yaratmıştır. Bugün fotoğraf, sadece bir anı kaydetme aracı değil, aynı zamanda bilgi aktarımının, kültürel hafızanın ve estetik ifadenin vazgeçilmez bir öğesi olarak hayatımızda yer almaktadır.